Bakın iki bin bir yılında Gaffar Okan isimli Diyarbakır İl Emniyet Müdürü abimiz Diyarbakır'ın ortasında şehit edildi. Ve yanında onunla birlikte beş tane polis memuru arkadaşımız da şehit edildi. Toplam altı kişi şehit edildi. Şehit eden Hizbullah terör örgütü çok kalabalık ve organize bir şekilde pusu kurdu. İlk önce Kalaşnikov tüfeklerle çapraz ateşi aldı. Konvoyunu durdurdu. Emniyet müdürünün korumalarını şehit etti. Daha sonra gitti sağ arka kapısını açtı makam arabasının ve oradan bütün şarjörlerini yakın mesafeden vücuduna boşalttılar. dört yüz küsür mermi girişi var. Bununla da yetinmediler. Üzerlerindeki el bombalarının pimini çekip Gaffar müdürümüzün üzerine bıraktılar ve cesedini de paramparça yaptılar. Oradan kaçtılar. Daha sonra Saadettin Tantan bir özel ekip kurdu. O faillerin on tanesini yakaladı. Bu şahıslar yargılandılar. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldılar. Yargıtay da bu cezayı onayladı. Hükümlü hale geldiler. Yargılama safhası bitti. Fakat e, o dönemde Mustazaftar isimli bir dernek kurulmuştu. Bu dernek bu Hizbullah militanlarının hem hukuki yardımı için hem de ailelerine sosyal yardım, yardım amacıyla kurulan bir dernekti. Organik bağ tespit edildiği için iki bin on bir yılında bu dernek de kapatıldı. Yargıtay tarafından bu derneği kuran şahıslar daha sonra Hüdapar isimli bir parti kurdular. Derneğin kurucusu şu an Hüdapar'da Genel Başkan Yardımcısı. Hizbullah'tan hüküm giyen bir şahıs yine Genel Başkan Yardımcısı. Diyarbakır İl Başkanı yine hükümlü. Yani parti başkanı bir kere Hizbullah'ın terör örgütü olduğunu, bu parti iki bin on sekiz yılındaki genel seçimlerde Cumhurbaşkanı adayları olarak Recep Tayyip Erdoğan'a gösterdi, işaret etti. iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerde biz Güneydoğu'da herhangi bir belediye başkanlığı için aday çıkartmayacağız, AK Parti'nin adaylarını destekleyeceğiz dedi. O safhadan sonra bu e, Gaffar Okan müdürün katili olarak, hükümlü olarak cezaevinde olan on kişi yeniden yargılama bahanesiyle cezaevinden bırakıldı. Hepsi serbest kaldı.